Merhaba, bugün sizlerle Y K S sonuçlarının açıklanmasıyla beraber başlayan tercih maratonunda yardımcı olacağını düşündüğüm bazı önerilerimi paylaşmak istiyorum. Sevgili gençler, bir yükseköğrenim programına yerleştirilmenizde hazırlık süreciniz ve başarılı bir sınav kadar tutarlı bir tercih sıralaması yapmak da önem taşımaktadır. Bu nedenle tercihlerinizi yaparken nereden başlamalıyım, nasıl yapmalıyım soruları sizleri sürekli meşgul etmektedir. Öncelikle tercihlerinizi yaparken yetenek ve ilgi alanlarınızı ön planda tutmalısınız. Kendinize şu soruları sormanızı tavsiye ederim. Gelecekte ne yapmak istiyorum? Ne hayal ediyorum? Hedeflerim neler? Geleceğe ilişkin planım nedir? Sahip olduğum özellikler neler? İlgilerim, bilgilerim, yeteneklerim, yapabildiklerim ve yapamadıklarım neler? Bugüne kadar hangi alanlarda başarılı oldum ya da olamadım? Neler yapmaktan keyif alıyorum ya da hoşlanmıyorum? Bununla birlikte yaşama dair neyi başarmak istiyorum? Tutkularım neler? Sahip olduğum değerlerimin farkında mıyım? Gibi sorulara vereceğiniz cevaplar kendinizi tanımanız ve doğru tercih yapmanız konusunda size ışık tutacaktır. Tercih yapacağınız mesleklerin aradığı özel ve genel koşulları, çalışma koşulları, iş olanakları ve benzeri durumları araştırmalısınız. Özellikle seçeceğiniz mesleğe ait bir alanda çalışan kişilerle sohbet ederek, üniversite tanıtımlarına katılarak ya da internet üzerinden ve benzeri dokümanları inceleyerek meslekler hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Yükseköğrenim programları ve kontenjanları kılavuzunu mutlaka okumalısınız. Yapacağınız tercihlerde özel ve genel koşullara dikkat etmelisiniz. Peki bunları yaptıktan sonra tercih listenizi nasıl oluşturacaksınız? Oraya bakalım. Tercih listenizi oluştururken puan yerine başarı sıralamanızı dikkate almanız daha doğru bir yaklaşım olacaktır. Çünkü yerleştirmede puanlar yıllara göre farklılık göstermektedir. Toplamda yirmi dört tercih hakkınız bulunmaktadır. Dolayısıyla tercih listenizi oluştururken mümkün olduğunca geniş bir aralıkta tutmanız sizin lehinize olacaktır. Ancak yirmi dört tercihin tamamını da doldurmak zorunda değilsiniz. Şöyle yapabiliriz tercih listemizi oluştururken. İlk dört tercihinize puanım yeterli olmayabilir düşüncesine kapılmadan ilgi ve istekleriniz e, dikkate alarak sizin başarı sıralamanıza göre yüzde yirmi daha yüksek olanları yazabilirsiniz. Daha sonraki dört tercihinize ise yüzde on yüksek olanları yazabilirsiniz.
Daha sonrasındaki tercihlerinizi oluştururken başarı sıranıza yakın programları tercih listenize daha fazla yer vermeniz tavsiye ederim. En son dört tercihinize de yerleşme konusundaki kararlılığınız doğrultusunda başarı sıralamanıza göre yüzde yirmi daha düşük sıralamadaki programlara yer vererek oluşturabilirsiniz e, diyorum. Tercih listenizi oluştururken, oluşturduktan sonra e, listemizde var olan tüm programlarla ilgili kendinize soracağınız iki sorunun cevabını vermek son derece önemli. Bunlardan birincisi şu: listedeki tüm tercihlerinizle ilgili tek tek şöyle bir canlandırma yapmanızı istiyorum. Diyelim ki sonuçlar açıklandı ve siz o tercihe yerleştiniz. O bölümde ve üniversitede okuyacaksınız. Eğer sonuç sizi mutlu etmiyorsa, keşke yazmasaydım diyorsanız o tercihi listenizden çıkarın. Kaydolmayı düşünmediğiniz bir programa tercih listenizde yer vermeyin. Çünkü kazandığınızda kayıt yaptırsanız da yaptırmasanız da ortaöğretim başarı puanınız bir sonraki yıl yarı yarıya düşecektir. İkincisi, tercih listenize son halini verip sıralama yapmadan önce listedeki tüm tercihlerinizle ilgili biraz önce anlattığım o canlandırmayı yapmanızı istiyorum. Diyelim ki sonuçlar açıklandı ve siz örneğin beşinci tercihinize giriş hakkı kazandınız. Oraya yerleştiniz. Keşke altıncı tercihim olsaydı diyorsanız tercih sıralamanızı buna göre tekrar gözden geçirmelisiniz. Bütün tercihlerinizle ilgili bu canlandırmayı lütfen yapın ve ona göre tercih sıranızı son halini verin. Sevgili gençler, kendi ilgi ve yetenekleriniz ile en uyumlu yükseköğrenim programına yerleşmenizi ve donanımlarınızı artırarak okumanızı diliyorum. Yolunuz açık olsun.